Merhaba, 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 merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Nasılsın, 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 nasılsın? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Kendini böyle biraz sanki cello gibi hissediyor musun şu an? Birden öyle hissettim, böyle sanki cello çalıyormuş gibi. Ama şu an böyle herhangi bir zorlama şey yapmayacağız. Sadece fast ASMR yapacağız. Bazen soft spoken, bazen bu şekilde fısıltı yapabilirim. Notlarıma böyle bir isteği not almışım. O yüzden hem kaotik hem de fast olarak koyacağım. Ama videoyu hızlandırmayı sevmediğim için fast ASMR kendimi hızlandırıyorum şu an. Biraz kumaş sesleri. Lütfen istekleriniz varsa yorum yazabilirsiniz. Kanala abone olursanız çok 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 sevinirim. Şimdi bazı triggerlar yapacağız ve bunlar kaotik ve beklenmedik olabilir. İçerilerinde tıkırtı olabilir. Kitap sayfa sesleri olabilir. Kontrol olabilir. Ne kadar Şununla şöyle yüzüne fondöten sürüyormuşum gibi düşünebilirsin. Şimdi biraz yılbaşında planladığın şeyler var mı? Anladım. Çam ağacı kullanıyor musunuz? Ben bazı insanlar böyle çam ağacı kurarlar, üzerlerine boncuk asarlar, ışık asarlar, sonra o ışıkları yakarlar, sonra ışıkları sönür. Ben maalesef kullanamıyorum çünkü evde iki tane kedi var. İki tane kedi var, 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 iki tane kedi var. Şimdi sen kendini cello gibi hissediyorsan bu bildiğin üzere böyle büyük bir müzik aleti olan seni biraz böyle dong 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 kırık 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 tık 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 tık. Tellerini çalıyormuşum gibi da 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 da.
Caz mı çalsak, blues mu çalsak yoksa klasik, romantik dönem Chopin mi gitsek yoksa 20. yüzyılda mı gitsek acaba? Neyse ama sen bir insansın. İnsan olduğumuzu bilmek önemli. İnsan olduğumuzu hatırlamak önemli. Şöyle derin bir nefes al. Ben bir insanım. Bakalım şuralardan biraz şöyle. Biraz daha kumaş sesleri. Bakalım. Biraz şöyle face tracing'e ne dersin? Bak mesela burada kaşların var. Burada göz. Kaş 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 kaş. Göz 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 göz. Boşluk burada. Burun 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 burun. Dudakların dudakların şöyle tık tık tık. Şurada burun çene. Saçlarını da çizelim tık tık. Kıvırcık çizelim ki kıvırcık saç daha çok yorar insanı, değil mi? Şöyle ama sorumluluk bilinciyle saçlarını düzeltiyorum. Bakalım. Seni kitaba hapsetmeye karar verdim. Şans eseri boş sayfa geldi. Buna ne diyorsun?
Ama sanırım şu taraftaki negatif enerjilerini aldıktan sonra şöyle yaparak genel olarak negatif enerjilerini aldığım için ve kitabı onu koyduğum için şu an sadece pozitif düşüncelerine kaldım. Bir insan sadece pozitif düşüncelerle yaşayabilir mi? Bence yaşayabilir. Ama bazen kötü durumları da böyle analiz edebilmemiz gerekiyor sanki, ne dersin? Değil mi? Bak şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Şimdi burada böyle böyle küçük bir şey olarak taktım. Şunun sesini o kadar seviyorum ki. Diyorum ki bana böyle sadece bana tık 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 yaparak 10 dakikalık video çekip yükleyip sadece kendim dinleyeceğim. Çok hoş değil mi? Şey gibi sanki böyle bomboş bir yer hayal edin. Bir buradan yola çıkarak sanat galerisi ya da müze olabilir. Böyle çok bilgili birisi böyle yürüyor. Tık tık. Ve böyle bakıyorsun, diyorsun ki bu kişi biliyor, bu kişi biliyor, buradaki bütün eserleri biliyor ve anlatabilir. Bu ses tam onun sesi. Güven verici bir tokluk. Evet, bu sesi güven verici bir tokluk sesi ismini verdim şu an. Güven verici tokluk tıkırtısı ASMR. Gülüşüm nasıl? Şöyle. Güneş gözlüğü kılıfı var. Böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok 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 teşekkür ederim. Kaotik ve fest olanları çok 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 fazla uzun tutmamaya çalışıyorum ki çok yormasın sizleri. Çünkü bir oradan bir oradan olduğu için tık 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 istekleriniz varsa dediğim gibi yorum olarak yazabilirsiniz. Genel olarak yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Elbette okumayı çok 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 seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.